Dur, isimler alalım.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin yirmi birinci yıl dönümü yaklaşırken İnşaat Mühendisleri Odası Bodrum temsilciliğinde bir basın açıklaması yapıldı. Açıklamada Türkiye'deki yapı stoğunun güvenli olmaktan uzak olduğu ifade edildi.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan ve ülke tarihimizin sonuçları itibariyle
Basın açıklamasına Bodrum Temsilciliği Yönetim Kurulu üyeleri, inşaat mühendisleri Arif Türker, Onur Çandar ve Birol Ayan katıldı. Açıklamayı okuyan Çandar şu ifadeleri kullandı.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan ve ülke tarihimizin sonuçları itibariyle en acı depremlerinden biri olan yedi nokta dört büyüklüğündeki Gölcük merkezli depremin üzerinden yirmi bir yıl geçti. Resmi sonuçlara göre on sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç insanımız yaşamını yitirdi. Yapılarımızın yüzde yirmi beşi kullanılamaz hale geldi, bir milyondan fazla insanımız evsiz kaldı. İnşaat Mühendisleri Odası olarak deprem gerçeğini unutmadık, unutmayacağız. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük ve daha sonra yaşadığımız diğer depremlerde ortaya çıkan her acının yükünü omuzlarımda, omuzlarımızda, acısını ise kalbimizde taşıyoruz. on yedi Ağustos depremiyle birlikte yaşamış olduğumuz depremler ve Ocak iki bin yirmi tarihinde yaşadığımız Elazığ Sivrice depremi, yapı stokumuzun halen güvenli olmadığını bir kez daha ortaya koymuştur. Üzülerek söylemek gerekir ki deprem güvenliği bakımından bin dokuz yüz doksan dokuz yılından daha iyi durumda değiliz. Var olan yapı stokunun deprem riski giderilememiş, yara sarma anlayışıyla günün kurtarılmasına çalışılmıştır. İmar affı, imar barışı. on yedi Ağustos deprem yıkımının yirminci yılında önemle belirtmeliyiz ki mühendislik hizmeti almadan kaçak olarak, olarak üretilmiş yapıların süresiz olarak yasal dışı hale getirilmiş olması, devletin sorumluluğunda olması gereken can ve mal kaybı güvenliğini bir kenara atılmıştır. Temel sorun, sorun yara sarmak değil, insanlarımızı yıkılacak yapıların altında bırakmamaktır. Tüm yasal kurallara uyarak onun bedelini ödeyen konut ve yapı sahipleriyle birlikte işini doğru yapan mühendis ve mimar, mühendis ve mimarlar cezalandırılmıştır. Yeni yapılacak olan binaların bina deprem yönetmeliği dikkate alınarak bilim, teknoloji ve mühendislik ilkeleri doğrultusunda yapılması, can ve mal güvenliğinin sağlanması bakımından büyük bir önem taşımaktadır. Var olan yapı stokumuz güvenli olmaktan uzaktır. Ayrıca kendi kendisine yıkılan yapıların varlığı ve tümüyle kaçak olarak yapılan yapıların af kapsamına alınmış olmaları da kentlerimizin büyük bir risk altında olduğunun önemli bir işaretidir. Deprem yönetmeliğinin ve depreme dayanıklı yapı üretilmesinin ana unsuru inşaat mühendisleridir. Bu nedenle inşaat mühendislerinin iyi yetişmiş olmaları gerekir. Bu durumda, bu duruma rağmen fiziki şartları yetersiz, öğretim kadroları son derece zayıf, laboratuvarı olmayan oldukça fazla kontenjana sahip okulların inşaat mühendisliği diploması veren okullara dönüşmüş olması kabul edilemez.
Her afetten sonra sık sık yapılan yara sarma anlayışından kurtulup bilimin, tekniğin ve aklın gerektirdiği işleri yapmak gerekir. Can ve mal güvenliğinin sağlanması için depreme dayanıklı yapı üretmekten başka bir yol yoktur. Bilime, bilgiye, mühendisliğe, akla ve insana önem veren uygulamalar, uygulamalar sorunun değil çözümün yoludur. on yedi Ağustos yıkımının yirmi birinci yıl dönümünde ilgileri, ilgilileri bir kez daha uyarıyoruz.